Sevgili motosiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Küba Black Cat'imizin ön disk kapağı müthiş bir ses yapıyor. Sanki bir yerleri böyle e, aşındırıyor, yiyor gibi. Ama aslında sorun çok basit dostlar. Sorunumuz tam da şurada. Ben motora bindim, e, sesi fark ettim ve incelediğimde e, bunun şuraya sürttüğünü fark ettim arkadaşlar. Bakın bura böyle aşındırmış zaten. Şimdi sö- sökünce de e, gözükecek. Evet, tam da şu kısımda aşınan yeri ve sürte sürte bu zamana kadar böyle zırıltı yapıp ses yapan yeri gördünüz. Ee, ben altına az önceki parçayı koyup bindim. Sesi kesti. Yani ses oradanmış. Bir on yedi e, yıldız anahtarla hemen ön tekerimizi vidasını gevşetiyoruz. Arka taraftan dönüyor. Dönmesin diye bir on beş ile tutarak tekerimizi, ön teker milimizin somununu söküyoruz. Şöyle arka tarafa vurduğum zaman zaten kendiliğinden evet gidiyor dostlar. Kapağı çıkarabilmemiz için ön teker milini evet sökmemiz gerekiyordu. Milimizi söktük. Milimiz de bayağı yağsızmış bu arada. Kapağımızın sabitleme ikinci vidasını tam sökmeden önce şöyle sürten yerini bir işaretleyelim. Tamamdır. Şimdi bir on lokmayla kapağımızı tamamen yerinden çıkarabiliriz arkadaşlar. Evet. İşlemimize her zamanki gibi öncelikle temizlikle başlıyoruz. Şimdi sürten yeri vardı ya az önceki işareti vurduğumuz yer. Orayı şöyle e, spiral yardımıyla o sürten yerini alacağım arkadaşlar.
Evet, bir test edelim yerinde. Evet, vidasını şöyle atalım. Bakın arada şu kadar boşluk kaldı. Gayet de yeterli. Şöyle yapalım. Ön teker milini de bir yerine şöyle geçirelim. Evet. E, herhangi bir sürtme vesaire durumu olmayacak. Aynı zamanda da sesi böylelikle de kesmiş olduk dostlar. Şimdi hadi gelin e, birkaç bakım var. Ondan sonra bakımını yapalım. Geri toparlayalım. Arkadaşlar bakın e, şu kısmında şöyle bir e, çatlağı var. Şöyle göstereyim. Şöylece. Şimdi bunu e, tamir edeceğiz. Şurada bir çatlağı var. E, şurada bir çatlağı var. Tamir ettikten sonra e, küçük bir rutuş işimiz. Rutuş işinden sonra da artık kapağımızı yerine takabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar tam çatlağın üstüne az önce Japonumuzu sürmüştük zaten. Evet. Şöyle ıslatalım ve düzeltelim. Öylece kurumaya bırakacağız ve kemik gibi olacak arkadaşlar. Arkadaşlar kırık yapıştırma işini e, bitirdik. Gayet de güzel oldu. Buraya yaptık, şuraya yaptık, şu kısma yaptık. Artık kırıklar tamam. Bir de e, birkaç yerinde e, boyasında çizilmeler meydana gelmiş. Endüstriyel siyah boyamla birkaç yerine şöyle rutuş atacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Maksat çirkin gözükmesin arkadaşlar. Elimizde zaten boyamız da var. Bu endüstriyel boya e, hızlı kuruyan siyah parlak bir boya.
Böyle küçük rutuş işlerinde bunu rahatlıkla, gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kapağımız montaja hazır. Kapağımızı, evet, önce tekerimizi biraz kaldırmamız lazım. Evet, tekerimizle birlikte yerine takabiliriz artık. Evet. Şimdi takabiliriz arkadaşlar. Evet. Hemen şunu da takalım. Öncelikle ön teker milimizin somununu sıkalım. Normalde aslında bu teker mili e, sağ, sol taraftan değil de sağ taraftan sola doğru takılır ama öbür tarafta kapak olduğu için ben e, yönünü değiştirmedim. Evet. Güzelce sıktık. Bir de kapağımızın sabitleme cıvatasını güzelce sıkalım. Evet. Artık tekerimizin sesi soluğu kesildi arkadaşlar. Bakın yağ gibi de dönüyor dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.